Beyefendi, sizi herkes Tanju olarak tanıyor. Gerçekten adınız, soyadınız nedir?
İpar.
İpar mı?
İpar.
Soyadınız İpar.
İpar.
Tanju İpar.
Evet.
Tanju nerelisin?
İstanbulluyum.
İstanbul'da mı doğdun?
Evet.
Peki kaç yaşındasın Tanju?
elli beş, altmış beş doğumluyum.
E, altmış beş doğumlusun maşallah, çok güzel. Peki e, bütün Pendik seni tanıyor ve çok seviyor.
Çok seviyor bütün beni.
Herkesin bir günü ve saati var.
Günün saati var. Evet.
Peki bunları hiç unutmuyorsun değil mi?
Unutmuyorum.
Peki bu saatinde gününde sana e, yanlış yapan oluyor mu?
Yok, olmuyor.
Herkes sözünde duruyor.
Sözümde duruyor.
Peki Tanju'cum, Pendik'te en çok kimi seviyorsun? Belli bir isim var mı yoksa herkesi mi seviyorsun?
Herkesi seviyorum.
Peki, e, e, geçinmek konusunda, hayat şartları konusunda ne düşünüyorsun? Teyzenle aran nasıl? Ha, yengenle aran nasıl?
Yengemle mi? Çok masraf çıkarıyor Erol abi.
Her gün masraf çıkıyor diyorsun.
Evet.
Peki bir liradan fazla veren var mı? Hep bir lira mı veriyorlar?
Var.
Kaç lira veren var en fazla?
En fazla mı?
Ha, beş lira mı veriyorlar, on lira mı veriyorlar?
Beş veren var, on lira veren var. Seven çok.
Ya, yemek yemeyi sevdiğin söyleniyor. Gerçekten çok seviyor musun yemek yemeyi?
Çok seviyorum.
E, günde kaç defa yemek yiyorsun?
Üç defa.
Çay içmeyi de seviyorsun.
Çay içmeyi de seviyorum.
Çayı nasıl içiyorsun? Demli mi, normal mi?
Demli, demli.
Demli. Peki günde kaç kilometre yürüyorsun? Pendik'i her gün geziyor musun?
Geziyorum.
Sabah kaçta evden çıkıyorsun, akşam kaçta dönüyorsun eve?
Sekiz buçukta çıkıyorum, akşam altıda evdeyim.
Haftada kaç defa yıkanıyorsun?
Haftada
Evet, kaç defa?
bir defa.
Bir defa.
He.
Fazla yıkanmayı sevmiyorsun anladığım kadarıyla.
Yok.
Ama seni çok temiz ve güzel giyinmiş olarak görüyoruz.
Evet.
Yani kendine bakmayı seviyorsun.
Bakmayı seviyorum.
Evet. Peki Pendik'le ilgili söylemek istediğin ne var? İnsanlarla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı? Ya şunu söylüyorum herkes bilsin dediğin bir şey var mı?
Herkesi çok seviyorum, selamlıyorum.
Peki başkanla aran nasıl? Belediye başkanımızla aran nasıl?
Çok iyi.
Seni seviyor mu?
Seviyor.
E peki sana e, böyle güzellik yaptı mı hiç?
Kenan Bey mi?
Kenan Bey değil şimdi Ahmet Bey ama Ahmet Bey.
Ahmet Bey yapıyordu. Çok az güzellik yapıyor.
Öyle mi? Tamam, Ahmet Bey'e söyleyelim biraz daha artı güzellikler yapsın. Böyle olmaz diyelim. Bak Tanju'nun biraz sıkıntısı var diyelim.
Evet. Sıkıntılar da var. Sen şimdi beş lira mı?
Peki pandemi döneminde bu pandemiye dikkat ediyor musun? Kendini koruyor musun?
Ediyorum. Pandemiye dikkat kendimi.
Şu anda maskeni röportaj var diye çıkarttın tabii.
Evet, röportaj var diye çıkar.
Yoksa diyorsun bir güler misin? Böyle senin gülmeni herkes çok seviyor.
<laughs> Bir şey dilerim.
Peki teşekkür ederiz.